Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mektepci kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türk İslam Devletlerinde Sosyal Yapı ve Hukuk sistemini öğreneceğiz. Hiç vakit kaybetmeyelim ve hemen konumuza başlayalım. Türk İslam Devletlerinde toplum içerisinde sınıfsal ayrım yoktu. Egemenlik altında yaşayan herkese hoşgörü politikası izlenmiştir. İslam kültürünün de etkisiyle yerleşik yaşam kültürü gelişmiş, bu da beraberinde ticari hayatın canlanmasına yol açmıştır. Karahanlı Devleti dışındaki devletlerde arkadaşlar çok uluslu devlet yapısı bulunmaktaydı. Yani imparatorluk özelliği taşımaktaydı Karahanlılar Devleti dışındaki bütün Türk İslam devletleri. Türk İslam devletlerinde hukuk şer'i ve örfi olmak üzere ikiye ayrılırdı. Ayrıca fethedilen yerlerdeki eski uygulamalar ve divan kararları da hukuk sisteminde etkili olmuştur. Şer'i hukuk temelini İslam hukukundan almaktadır. Miras, boşanma, evlenme, velayet, vakıf ve ticaret ile ilgili konular şer'i hukuk kapsamında yer alıyordu. Şer'i davalara kadılar başkanlık ederdi. Kadıların başındaki sorumluya ise Kadıil Kudat yani başkadı denilmektedir. Kadı, divan üyeleri ve hatta veziri yargılama yetkisine sahipti. Kadılar siyasi otorite tarafından baskı altına alınmazdı. Bu durum kısmen de olsa hukukun bağımsız olduğunu bizlere göstermektedir. Örfi hukuk ise temelini eski Türk geleneklerinden yani törelerden alırdı. Ülke güvenliğinin sağlanması, kanunların uygulanması ve bu konularda ortaya çıkan uygunsuzluklar örfi hukukun kapsamında yer alıyordu. Örfi davalara Emir-i Dat başkanlığında mahkemeler bakardı. Türk İslam devletlerinde askeri davalara ise Kadı-ı Leşker adı verilen görevli bakmıştır. Ayrıca hükümdarın başkanlık ettiği ve büyük davaların bakıldığı yüksek mahkeme olan Divan-ı Mezalim de hukuk sisteminde çok ama çok önemli bir yere sahiptir. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.